Selamlar efendim. Bugün hiç görüşemedik. Çünkü Kadir Ezildi gene ocak başındaydı. Pişirdik, taşırdık. Şimdi eve gitmiyorum. Nereye gidiyorum? Bir kayın olaraktan üstüme düşen görevleri yerine getirmek için nişan salonunu bakmaya gidiyorum. Bu iş de bana düştü. Önce gidip ben bir bakayım, sonra çiftleri götüreceğim. Tırın, Kadir sen niye seçiyorsun? Çiftler seçsin demeyin. Demek ki benim bildiğim bir şeyler var. Halletmem gereken işler var. Onları halletmem gerekiyor arkadaşlar. Şimdi önden bir kayın olarak ben gideceğim. O işi halledeceğim. Ondan sonra da evime geçeceğim. Evdeki işlerimi halledeceğim. Bugün sokağa çıkamam. Dün çıktım. Bugün evde işlerim var. Onları halletmem gerekiyor. Her gün her gün sokak gezemem valla. Evdeki işlerim aksıyor. Sonra yetiştiremiyorum. Dün iki sepet çamaşır yıkadım. Onları ütüleyip kaldırmam gerekiyor. Siz ne yapıyorsunuz? İyisiniz inşallah. 2025 inşallah iyi gelmiştir sizlere de efendim. Bugün herkes sokaktaydı. Gamze ablasına gitti. Bugün onunla Bakırköy pazarını gezdiler. Şimdi yolda geliyor o da. Annem, Kibar abla, Nesrin, Ayda abla dün bugün Yuşa Tepesi'ne gittiler. Hazreti Yuşa Tepesi'ne gittiler. Ev, bark, her yer, herkes her yerdeydi. Bugün sokaktaydı. Bakalım inşallah ben eve gidene kadar eve gelmiş olurlar. Anam sokakta, nişanlım sokakta. İyi gidi Kadir. Sen işten çık da git eve sıcak bir yemek gör. Vah gidi beni beni. Neyse. <laughs> Neyse ki yemek şu an aramıyorum. Programda bir şeyler yedim, karnım tok ama bu ara bir iştahım açıldı. Bir iştahım açıldı. Tövbe yarabbi, sanki rızkımı topluyorum. Bu nasıl yemektir? İnanır mısınız? O kadar karnım acıkıyor ki ve kilo aldım. Bunun da farkındayım. Ama biliyorsunuz ki Kadir Ezildi istediği zaman çok güzel kilo verebiliyor. Bir yerde tak diye çizgiyi tutuyorum.
Opet, güvenli yolculuklar diler.
Sana kalmış. Allah sen bilirsin. Bu arada hepinize hayırlı kandiller efendim. Küçüklerimizin gözlerinden, büyüklerimizin ellerinden öpüyoruz. Bu kandil yüzüsü hürmetine inşallah. Allah para isteyenlere hayırlı para, sağlık isteyenlere şifa.
Koca isteyenlere koca, derslerinde kötü olanlara hoca. Ondan sonra inşallah bol bol tütecek de bir baca versin Rabbim. Sıcacık evimizde oturalım. Allah bugünümüzden ayırmasın inşallah. Allah oğlum kızım dedirtmesin. Başımızı gözümüzü ağrıtmasın. Sıcacık yuvamızda sıcak ekmeğimizi yiyelim. Allah az verip aratmasın, çok verip kudurtmasın. Doğru yoldan şaşırtmasın inşallah. Yaşlıya hürmeti, küçüğe saygıyı, büyüğe sevgiyi Rabbim elimizden almasın. Allah gören gözlerimizi haramdan uzak tutsun inşallah. İyi insanlar karşımıza çıkarsın. Ah ah, daha ne diyeyim ben size. Daha diyecek çok şeyim vardı, içime atıyorum. Hayırlı kandiller. Bu arada size de kandil kandil müjdeyi vereyim. O muhteşem çamaşır parfümüm geliyor. Loading, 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 çok az kaldı. Şimdi o kadar güzel oldu ve güzel çıktı ki o yüzden evde güzel bir reklam çekmek istiyorum. Şöyle hem doğal olsun hem orijinal olsun hem de tam olarak size anlatabileyim. Ondan sonra da linkler gelsin, hazırlanın. Salonu hatırladınız mı? Hani o muhteşem unutulmayan Kadir Ezildi'nin düğün tadında doğum günü. Ey gidi ey. Üstünden tam 2 sene geçmiş. 2 senenin ardından nişanlı olarak geldim buraya. Şimdi bu salonu niye ziyaret ettim? Kerem'in nişanının burada olmasını istiyorum. Niye? Çünkü Kerem'le Işıl benim doğum günümde burada tanışmışlardı. Allah'ım her şekilde hayra vesile oluyorum ya Rabbi. Bir insanın etrafına bu kadar mı faydası dokunur? O gün burada tanışmışlardı ve o günden beri sevgililer. Şimdi nişanları burada olursa o günü tekrardan yad edeceğiz. Hadi bakalım hakkımızda hayırlısı. Bu arada salon yine muhteşem. Şurada tek tek beni nasıl gömmüşlerdi hatırlıyorsunuz değil mi? Cemaat toplanmış. Hayırlı kandiller. Beni işten karşılamaya mı geldiniz?
İşten mi geldin?
Kerem'in
Neden kandilleşmedin Kadir Bey?
Gruptan yazdım ya kız.
Sade
Setten çıktım da Kerem'e salon bakmaya gittim, oradan geliyorum.
Sade gruptan yazdım Kadir.
Maşallah. Kandil, bayram, seyran, 29 Ekim, 23 Nisan.
Her şey bizim için.
Kibar Hanım'a sokak olsun.
Her şey bizim için.
Ha? Çay içmediniz mi? Ben de şimdi kandilimi dalmaya gidiyordum. Tuba ablaların kursa götüreyim de çayla içsin kadınlar.
Biz ne olacak? Biz oraya gideceğiz. Sen çayı dem bana bak.
Siz Yuşa Tepesi'ne gitmiyor musunuz?
Yok, Çamlıca'ya gidiyoruz.
Ben sizi gündüz gittiniz zannediyorum. Annem dedi ki akşam gideceğim. Gidin biraz oraları karıştırın.
Oruçluyduk ya. İftar ettik.
Bana bak, gidip türbeleri mürbeleri rahatsız etmeyin, çarpılırsınız vallahi.
Bana bak. Lan cami yıkılacak hali yok. Tövbe bismillah.
Camiye mi gidiyorsunuz? Kandil simitlerimi de aldım. Bizim orada bir kurs var, böyle kadınlar toplanıp böyle özel günlerde akşama kadar sabah kadar ibadet ediyorlar. Sonra çay falan içiyorlar. Onlara da kandil simidi aldım dedemle anneannem için. Bu arada ben kandil simidinin sadece susamlısını seviyorum.
Şimdi nişanlım evde beni bekliyor. Gideyim de bir çay koyalım, bir çay içelim. Nişanlım da nişanlım. Tırın tın tırının tırın tın. Şimdi hanımefendinin bir tanesi DM'den yazmış. Doğru mu? Ben ana sayfaya girdim baktım, Wikipedia'ya baktım, hiçbirinde yazmıyor. Gerçekten mi acaba? Tam adamın şarkısı meşhur oldu dinliyoruz derken tekrardan. İnşallah öyle bir şey yoktur. Varsa da kendime dedim ki 2025'e girdik. Acaba dedim 2000 vardı. Bazen böyle kolu komşu albüme baktığımda bu ne arıyor dediklerinde akrabamız diyorduk. O derece. Allah rahmet eylesin. Ama diyorum ya tam şarkı o kadar gündem oldu. Peşine adam öldü. Ne diyeyim? Ecel geldi cihana, baş ağrısı mahana. Hepimiz bir gün gideceğiz. Allah rahmet eylesin. Ben de sizin gibi düşünüyorum. Ben de dedim ki ne güzel Erzurumlu kız aldım. Ele karşılıklı çay içeriz. Limonlu höpür höpür. Tövbe ki ağzına çay vurmuyor. Aynı DM'den sizin düşündüğünüz gibi nasıl Erzurum nasıl çay içmiyor? Evet içmiyor maalesef. Ne sabah kahvaltısında ne akşam yemeğinde. Koca bir demlik çay içiyorum, ben tek başıma içiyorum. <clears throat> Allah her yerden sunuyor bacım, her yerden sunuyor. <clears throat> Neyse ki.
Dilinin belası.
He?
Anladım.
<laughs> Söyle söyle, ne dedin?
Dilinin belası dedim.
Her özelliğiyle dilimin belası. Rabbim bütün kınadıklarımı, kışkırttıklarımın hepsini toplamış, hamur yoğurmuş, o hamurdan da Gamze'yi yaratmış.
Senin neyse.
Dede. Ama aynı şekilde Gamze'nin de bütün kınadıkları bende var. İkimiz de dilimizin belasını çekiyoruz. <laughs> Ama seviyoruz, biz böyle mutluyuz. Gamze bugün Kadıköy demişim, Bakırköy pazarına gitti ya. Az önce çantayla içeri girdi, bana dedi ki sana hediye aldım dedi. Ben dedim ki acaba bana ne aldı ki? Hazır mısınız?
Merak etme ben de.
Ta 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 tam. Kadir Ezildi'ye beyaz çorap şoku hediye. Teşekkür ediyorum. Aşkım, hediyenin büyüğü küçüğü olmaz ve benim beyaz çorap sevdiğimi bilmen de ayrı bir şey. Teşekkür ediyorum. Bol bol beyaz sabunla ovalanacak, altları çitilenecek çoraplarım oldu. Şu an ne kadar mutluyum. Bakın nişanlımdan bana çorap almış. Canımsın. Ama öyle bir girişi var ki içeriye. Kafam nerelere gitti, nerelere gitti.
Çok mu yüksek düşündürdüm? Ah, derim.
Yani bir an bilmiyorum. Tahmin de edemedim bu arada bana ne alabilirsin ki diye düşündüm. <laughs> O da diyor ki sana ne alacağım ki, bulamıyorum hiçbir şey. Mükemmelliyetçi olduğum için. Niye Esat'a niye bana bir şey bulamıyorsun?
Aşkım giysi desen her şeyim var.
Ama şimdi bak kendim alması.
Parfüm desen her şeyim var.